Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Tevfik Çağlayan, sanayi esnaflarından buraya yeni iş yeri açtık.
Hı hı.
Yılların verdiği tecrübeyle insanlara hizmet vermek için buradayız.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah utandırmasın, bol kazançlar versin.
Teşekkür ediyorum. Amin.
Yıllardır geçmişimiz var.
Yılların verdiği tecrübe var.
Özellikle bu sektörün içinde bilgi var, birikim var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ve bu anlamda da tercih sebebi oluyorsunuz.
Mutlaka tabii.
Ama aynı zamanda zannediyorum işçilik de sizi tercih sebebi değil mi?
Ya tabii ki şimdi işi, vatandaş kaliteli iş arıyor.
Kesinlikle.
Güvenilir yer arıyor. Yani şimdi yaptığımız işin arkasındayız. Sorun olursa onu gideriyoruz.
Hı hı.
Yani ekonomi olarak vatandaşı üzmemek için çaba harcıyoruz. Yani bu şekilde.
Hı hı. İnşallah yolunuz çok uzun.
Evet, teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Amin inşallah.